Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stick War Legacy'ye devam edeceğiz arkadaşlar. Misyonlar modunda bugün sizlerle beraber devam edeceğiz. En son gerçi bayağıdır bir Stick War Legacy videosu çekmiyordum. Çünkü oyun güncel değildi arkadaşlar. Oyunun sonunda güncelledim. En son herhalde 171, 172, 173 ve 174'ün videosunu atmıştım galiba. Öyle diye hatırlıyorum. Öyle miydi? Bilmiyorum. Ama öyle olması gerekiyor. İmkansız modda oynadığıma göre çekmişimdir. 175'ten sonrasını zaten yok arkadaşlar. Oyunu güncelledim şimdi. Daha yeni güncelledim. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle beraber 185, 186 ve 187, 188'i oynayacağız. Evet, hemen başlayalım. Düşman heykelini yok et diyor. 6000 gold verecekmiş. Yok, bize 60 saniyede bir herhalde 6000 gold mi ne verecekmiş. Karşımda Deathmatch diyor. Hızlı bir ölüm maçı olacakmış. Karşı tarafta bir şeyler olacakmış, anlamadım. Botlar mı gelecekmiş? 4 tane bir şey gelecekmiş, anlamadım. Her neyse, çılgın modda girelim. Evet. Büyücü avatarıyla dev avatarı yok. Onun dışında kılıç avatarı, okçu avatarı ve serpaton yani zırhlı avatarı var. Bu arada büyücünün taşı var ama kendisi yok. O da bir garip. Neyse. Hemen şunları bir geliştirelim. Arkadaşlar lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen videoyu başından sonuna kadar izleyin. Bana destek olmak istiyorsanız lütfen videoyu başından sonuna kadar izleyin. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. Evet, hemen başlayalım, devam edelim. Bu arada ben yanlış telaffuz etmişim herhalde ya. Bir şey dakika başına değilmiş ya. Yanlış çevirmişim herhalde. Karşı taraf ne çok birikti ya. Yalnız bunlar bana dalarsa sıkıntı olur, dur. Bayağı da bir uykum geldi ha. Allah dalıyor lan bunlar bana. Abi bunlar bana dalıyor yalnız, dur. Bunlar bana dalıyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunlar daldı bana. Bu arada 60 saniye olayı doğruymuş. Hızlı giriyorlar. Lan tüm madencilerimi öldürdüler ya. Şöyle bir şey yapalım. Bir mızrakları atsın şu serpetanlar. Üzgünüm falan dedi. Şu yaşlı adam.
Saldır saldır saldır. Bu arada oha lan, para geldi bana. Çok fena para geldi. Yeni fark ettim lan. Bana bayağı bir para geldi arkadaşlar. Paranın geleceğini bilmiyordum. Paranın geleceğini bilsem şu şeyi almazdım ya. Bayağı güzel ve büyük bir savaş oluyor. Bu video 20 dakika olabilir. 20 dakika geçebilir, bilmiyorum. Ama uzun olur büyük ihtimalle. Çünkü 4 tane bölüm birden çekeceğiz. Uzun olur diye tahmin ediyorum. Karşı takımın, karşı rakibin bayağı bir okçusu var. Bizim servetonları bayağı bir öldürecek herhalde. Çünkü canları kalmadı. Biraz da kılıçlı adam alalım. Evet, düşman heykelini yıkmak üzereyim. Ama destek gelecek diyecektim, geldi. Şimdi bir sürü kılıçlı adam alalım. Onları şimdi yok edeceğiz. Evet, şimdi onları yok ettik sayılır. Şimdi hepsi bayağı bir GG olacak. Umarım. Evet, dev de öldü. Heykel yıkılmak üzere. Hadi. Evet, heykeli yıktık arkadaşlar. İşin içinde çok hafif az bir şey de olsa, minik de olsa bir hile var ama yani bunu hile demek yani olmaz aslında. Sadece bir tane şöyle göstereyim. Buradan değil ya.
Sadece bir tane şundan aldım arkadaşlar. Eliti getirin işte. Bundan bir tane kullandım. Onun dışında diğer büyüleri kullandım. Onun dışında pek bir şey kullanmadım zaten. Hile diyebilir miyiz bilmiyorum. Yani denilmezmiş gibi geliyor. Sadece bir tane özel bir büyü kullandım, o kadar. Evet. Ha, ama hile şuna denebilir arkadaşlar. Ben bunları böyle full diyorum ya. Full geliştiriyorum bunların özelliklerini. Ona hile diyebiliriz, doğru. Ben bunları full geliştiriyorum. 6 tane mesela şeyim var. Buna hile denenebilir. Aslında şu an bitmiş olması gerekiyordu. Evet, bu hile doğru. Acaba bu oyuna online gelirse banlanabilir miyim ya? <laughs> Merak ediyorum. Büyük ihtimalle banlanırım. <laughs> Ya da ban yer miyim lan bilmiyorum. Evet, bir sürü serpeton geldi tekrardan. Dalıyor muyuz? Dalıyoruz. Bunlar dalıyorsa biz de dalalım. 3 tane daha serpeton alalım da şöyle düz olsun. Ne oldu? Bir tane şey verdi. Şu kırmızı şeyi verdi. Serpetonlar için işte güçlenmeler için her neyse işte. Yıktılar artık. Bu saatten sonra yapsam ne olacak? Şöyle defans modunda olsunlar. Çok uykum geldi arkadaşlar. Saat gecenin 1.25. 1.30 yani. Bu videoyu çektikten sonra ya filme devam ederim ya da uyurum. Yüzüklerin Efendisi'ni izliyorum. Yüzüklerin Efendisi 1'i izliyorum. Yüzük Kardeşliği midir neydi? Onu izliyorum işte, her neyse. Buradan da bir reklam yapmış oldum her neyse. Ya onları bekleyeceksek dalalım ya. Zaten daha 2 bölüm daha var. Zaman boşuna gitmesin. Dal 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 dal. Evet, bir kişi kafasına mızrağı yedi, güzel. Bizim askerlerimiz sağlam, o yüzden öleceklerini çok sanmıyorum. Ölürler de zor ölürler. Karşı takım çabuk yenilecek. Evet, şimdiden geri çekildiler bile. Güzel.
Yalnız bayağı bir destek geldi lan karşı takıma. Çevirebilirler ha. Büyük ihtimalle çevirecekler. O yüzden bir tane ben büyücü alayım. Bir tane dev alayım. Evet, büyük ihtimalle çevirecekler şimdi. Çünkü karşı takım bir tık sağlam oldu. Evet, büyücümüz de geldi arkadaşlar. Büyücüyü şöyle bir kontrol edelim. Evet, kalede yıktık arkadaşlar. Hep kale diyorum aslında. Heykel bu. Evet, 186. bölümde geçtik. Şimdi 187'yi oynayacağız arkadaşlar. Düşman heykelini yok edecekmişim. Başlangıçta bana 2000 altın ne verecekmiş. Ve evet, bir tane okçumuz var. Galiba full okçu oynayacağız. Evet, özel bir okçu geldi. Bu okçu herhalde çok hızlı atıyor. Çok hızlı atıyor değil mi de okları çok iyi alıyor. Çok rahat alıyor. Hızlı alıyor. Bir tane de bir şey alalım. Bu da hızlı atıyor. Yalnız fena rushlıyorlar ha. Bir geri çekelim şöyle, fena geldiler.
Adamlar bayağı bir rushlıyor. Şimdi ben onlara rushlayacağım inşallah. Bayağı bir okçu kaybediyoruz arkadaşlar. Neredeyse özel okçumuzu da kaybediyorduk. Bir tanesi de kendi aldığım okçuyu mu? Yok lan, özel okçuyu kaybetmişiz. Kendi aldığım okçu kalmış. Vallahi. Neyse, yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Olsun, şimdi gene rushlayacağım. Şu üç okçu da gelsin de. Evet, rushlıyoruz. Uy, yalnız bayağı geldiler şimdi ha. Nasıl çevireceğiz? Zor. Buradan daha fazla geri çekilmek istemiyorum.
Evet arkadaşlar, bizi bayağı bir ittirdiler. Ama daha fazla ittirmelerine izin vermeyeceğim.
I'll take care of this. Archidons, fire!
Vallahi ben hiç uğraşamayacağım. Direkt kaleye dalıyorum. Büyük ihtimal öleceğim ama. Ya buradan sonrası da umurumda değil. Kazandık sayıyorum. Hiç umurumda değil. Şunları hemen saldırtalım. Evet hadi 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 hadi. Geç kaldık hadi. 188'de hemen hızlıca oynayalım. Sonra da bitirelim. Gene mi aynı harita geldi? Bu ne? Full okçu geldi arkadaşlar. Ben de birazcık okçu olayım bari.
Archidons, fire!
Defend. Attack. Defend.
Saldır saldır saldır. Oyun kasıyor lan. O kadar okçu var ki şu an. Evet. Bayağı bir ilerledik arkadaşlar. Güzel. Yeter, daha fazla okçum ölmesin. Birazcık kasalalım, öyle gelelim. Video 20 dakika oldu, o yüzden bunların yüklenmesini bekleyemeyeceğim. Hemen şöyle hızlı hızlı yok edelim. Evet, büyük ihtimalle şimdi heykeli yıkacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi heykeli zor da olsa yıktık. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz de böyleydi. Lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz cidden çok teşekkür ediyorum. Bildirim çanını da açmayı lütfen unutmayın veya ihmal etmeyin. Bir dahaki bölümlerde, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Hoşçakalın. Bay bay.